İpek Gelin'in mutfağı çift taraflı tezgah kullanım alanı ile epey kullanışlı görünüyor. Beyaz ve ahşap kombinli mutfak dolapları gümüş kulplarla tamamlanmış. Sol damlalıklı krom evye, kuğu musluk bataryasıyla kullanışlı görünüyor. Dolaplar ve tezgah sade olduğundan mozaik desenli ara fayanslar karmaşık durmamış. Gelinimiz giriş tarafında beyaz ve ahşap kombinli country stili bir bangoyla şık bir kahve köşesi tasarlamış. Buzdolabının üzeri aile fotoğrafları ile mini bir anı köşesi haline getirilmiş. Siyah metal barlı spot ışık mutfak için doğru bir model. Aynı şekilde jüt yolluk da ahşap dolaplara çok yakışmış. Mutfağın devamındaki dinlenme alanı oturma odası olarak düzenlenmiş. Küçük orta sehpa bu alana çok yakışmış. Füme rengi L kanepe ve yeşil kulaklı berjer gayet güzel kombin olmuş. Bir tarafta taş duvar desenli duvar kağıdı kullanılırken bir tarafta kasnağa geçirilmiş dantellere yer verilmiş. Kruvaze tüller mobilyalara nazaran biraz klasik kalmış. Bizim mutfak için söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi sıra gelinlerde.
Mutfağıma hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yorumlarınızı bekliyorum.
Mutfaktan içeri girdiğimde farklı hoş bir ambiyansla karşılaştım ama tabii ki de gözüme çarpan birkaç şey oldu.
Tabii ki.
Öncelikle e, spot aydınlatmalarına başlamak istiyorum. Ben bunun e, mutfak için uygun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü daha böyle stüdyo tarzı yerlerde kullanıldığı için hani sen de e, mutfağında bunu kullanmanı hoş bulmadım. Yani uyum açısından baktığımda buraya uyduramadım. Onu söylemek istiyorum.
Yani bence spor duruyor. Klasik bir mutfağım yok zaten.
Yok evet zaten mutfağın, evet evet anladım ama
Yani böyle şeyleri eşim daha çok sevdiği için o ilgileniyor bu şekilde. Buraya da yakıştığını düşünüyorum açıkçası.
spot aydınlatmanın fiyatını öğrenebilir miyim?
Tam bilmiyorum ama iki bin beş yüz T L olabilir yani. Eşim aldı çünkü onu. Böyle şeyleri daha çok o çok sevdiği için.
Aynen, genelde eşler bu şeylerle ilgileniyor.
Evet. Yani ben de kıramıyorum yani böyle şeyler istediği için.
İpekçim, ben de tezgahın arka kısmını düz beklerdim. Hani böyle desenli değil de düz bir alan olarak. Beyaz olabilirdi.
Burası kira, kendi evim değil.
Ama kira olduğu için yapabileceği bir şey yok.
Ee, yapışkanlar var, onlardan kullanabilirdi.
Ben onları sevmiyorum çünkü yani çok kullanışlı olmuyorlar. Yani daha önce yapan arkadaşlarım da oldu ama hiç kullanışlı değil yani.
Yani şöyle ben kullanıyorum gayet. Yani
Bence gayet de uyumlu.
Benim
kullanışlı oluyor yani.
Aralarında aralarında kahverengi var.
gözümü yormadı aslında yani. Evet, mutfak dolaplarıyla çok göz yormadı gibi.
Benim dolaplarımda
Evet, normalde ben de karışık yani uyumlu
evet.
Desen kesinlikle mutfakta düz olmalı yani.
bulmuyorum ama
Hiçbir
ya
Zaten üstüm düz.
şekilde desen olmamalı.
normalde o şekilde ama kiracı olduğu için.
Bence üstüm düz, altı kahverengi.
Evet.
Bence gayet uygun yani.
Ee, Narincim e, herhalde şey İpek çıksın sen savunacaksın.
Savunmak değil. Ben burada uyumlu veya uyumsuz olan e, ben burada ben burada uyumlu ya da uyumsuz olan bir şey yorum yapıyorum.
Haklı yorum yapıyor sonuçta.
Dolapların Ahşap renginin ve beyazlığının bütünlüğünü burada sağladığını düşündüğüm için bir yorum yapıyorum. Yani yoksa ben onun avukatı vesaire değilim.
Ve kiracıyım yani. Kendi evim olsa tabii ki de bu şekilde değil, daha farklı olsun isterdim yani.
Ya tabii ki ben sana demiyorum ki sen burayı kırdır, yeniden baştan yarat falan demiyorum.
Ama kaplatma yap diyorsun.
Ama
Ben de onu diyorum ki sana o basit bir şey ama kullanışlı bir şey değil diyorum ben de sana.
kaplatma aslında çok basit bir şey. Hani zor bir şey de değil yani.
Tercih etmiyorsun.
Evet, tercih etmiyorum.
Tabii kendi tercihin ben
Çünkü daha önce arkadaşlarım yaptığı için yani kullanışlı olmadığını gördüğüm için yani niye bu şekilde yapıp da sonra kendi te- tezgahıma zarar vereyim ki?
anladım. Bir de ben şu e, dinlenme alanı diyorsunuz e, ileride.
Evet, eşimle daha çok yani.
Perde perdelerin böyle b- beni şey anımsattı böyle düğün salonunda hani olur ya böyle.
Ya bence gayet
Dinlenme alanı için biraz abartı olmuş.
Evet çok abartı olmuş bence.
sade tül bence yani gayet güzel.
Perdelerin fiyatını öğrenebilir miyim?
Ee, beş yüz T L.
Evet gayet iyiymiş bence.
Bu kahve köşesiyle ilgili de yorum yapmak istiyorum son olarak.
Tabii ki de.
Keşke şunun altını bu şekilde açık seçmeseydin. Çünkü hoş görüntü değil. Yani en azından ya da biz geldiğimiz için arka altındaki ürünleri kaldırabilirdin diye düşünüyorum.
Da kahve köşesi olduğu için yani bence böyle kullanıyor.
Tamam.
Nasıl kullanabiliriz ki?
Ee, şöyle üst tarafı için bir şey demedim. Zaten bardakların açık durmasına bir şey demiyorum. Sanırım onları kullandıkça yıkıyorsundur diye düşünüyorum.
Tabii ki de.
O şekildedir umarım.
Tabii ki de.
Ama alt kısmının açıklığı benim gözümü çok yordu. Kalabalık bir görüntü olduğu için hoşuma gitmedi. Uyumsuz buldum.
Zaten orası eşya fazla olan eşyalarımızı oraya koymak için değil mi?
Ama şöyle, evet normal hayatta o şekilde kullanabilirsin ama biz şu an senin misafirin olarak geldiğimiz için ekstra bir özen beklerdim ben.
Ne koyabilirdim? Boş mu bıraksaydım oraya?
Boş kalabilirdi. Yani şöyle söyleyebilirdin.
Ben bu sefer de çok boş olmuş.
Kızlar normalde yok hayır.
Üstünü doldurmuşsun, altını boş bırakmışsın derdim.
Kızlar normalde ben orayı bu şekilde kullanıyorum ama siz geldiğiniz için daha düzenli ve temiz bir görüntü elde etmek için bu şekilde kullanmayı tercih ettim.
Tamam, o zaman da diyecektin ki üstü doldurmuşsun, altı bomboş bırakmışsın.
Yok, en, inan ki öyle bir şey söylemezdim. Bana açıklamanı sunduktan sonra kesinlikle öyle bir şey söylemezdim.
Ben benim gözümü yormuyor. Bence gayet güzel.
Şu an dolu gördüğüm için bu şekilde yorum yapmak istiyorum.
Ben ben bu şekilde beğeniyorum.
Bence gerçekten orası karışık duruyor. Hatta buzdolabının üstüne baktığımda çöp poşetlerini görüyorum. Senin misafirlerine verdiğin önemi buradan anlarım ben. Keşke onu görmeseydik.
Bence orası çok gözü çok
Gerçekten kaldırmalıydın onu yani. Biz geliyoruz.
bence çok göze batmıyor, gözükmüyor yani.
Ama şimdi bak sen göze batmıyor olarak görüntülüyorsun. Biz buraya eleştiri, yorum bunları söylemeye geliyoruz.
Kızlar, dolabım çok fazla olmadığı için o sığmayan eşyaları mecbur o tarafa kaldırmak zorunda kalıyorum.
Narin ve Cansu, yorumlarınız bitti mi?
Evet.
Benim şimdilik bitti.
O halde sizi dinlenmeye alalım ve Dilara ile Beyza'yı davet edelim.
Tamamdır.
Evet hanımlar, hoş geldiniz mutfağıma. Şimdi sizin bir yorumlarınızı bekliyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Halılarını e, mutfağa uyumlu bulmadım. E, orada başka bir halı, burada başka bir halı. Ben ikisinin de takım olmasını tercih ederdim.
Yani o konuda haklısın. Orayı aynı kullanabilirdim ama bunun neyine uyumlu bulmadan onu anlamadım.
Bulmadım, karışık geldi bana.
Çünkü kahve tonları kahve tonları.
Kahve tonları olabilir ama karışık geldi. Ben beğenmedim. Bir de halı mı kilim mi?
Sen de hepsine halı mı kilim mi diyorsun?
E, soracağım, niye sormayayım?
Kendi mutfağın, kendi mutfağındaki de aynı şekildeydi zaten.
Benim mutfağımdakini, benim mutfağımdaki halıyı beğendiniz ama hepiniz.
Farklı mıydı? Ben beğenmedim. Hayatım halı mı kilim mi diye soruyorsun. Halı işte.
Misafirperverliğini şu an beğenmedim. Öncelikle onu söyleyeyim. Zevklerimiz farklı. Beğenmek zorunda değilim.
Tabii ki de değilsin. Tabii ki de.
Ee, oradaki halıyla müsaade eder misin İpekçim, konuşayım.
Ben saygı duyuyorum sadece. Ben sadece senin...
Oradaki halıyla uyumlu bulmadım. Takım beklerdim.
Pardon da aynı şekilde aynı olmasına gerek yok. Çünkü orası Farklı bir yer, burası farklı bir yer. Fark ettiysen orada fark, tamam bir ama tamam aynı yorum yapabilirsin ama orası şu anda daha farklı bir yer.
Mutfağınla bir değil mi? Mutfağınla bir yorum yapmıyor, yapmıyor muyuz biz şu an?
Çünkü orada L koltuk var.
Ben takım beklerdim tatlım. Mutfağınla birse takım beklerdim.
Ne yapayım, buraya da mı koltuk koysaydım?
Ben beğen... İpekçim eleştiriye gelemiyorsun, öyle görüyorum şu an.
Hayır, geliyorum, ben sana sadece cevap veriyorum. Vermeyeyim mi cevap?
Tamam, ben de sana tarzımı, kendi uyumumu söylüyorum. Benim için uymamış.
Tamam, bu da benim tarzım ya.
E senin tarzın olabilir. Ben e, senin tarzına bir şey...
Şu an benim tarzımı eleştiriyorsun.
E, e, tatlım biz bu programa niye katıldık?
Ben de tarzımı korumak zorundayım. Tamam eleştir, ben zaten saygı duyuyorum.
Eleştirmek için de katıldık. Ama hiç saygı duruyor gibi değilsin.
Tabii ki de buraya eleştirilmeye geldik ama senin eleştirilerin altı boş. Çünkü mutfağımı kıskandım bence.
Kime göre, neye göre eleştirilerin altı boş?
Çünkü senin mutfağından daha iyi olduğu kesin.
Asla benim mutfağımın yanından bile geçemez mutfağın. E, halım özellikle benim gayet uyumluydu. E, eleştiriye gelemiyorsun zaten. Ben daha fazla yorum yapmayı düşünmüyorum. Ambiyansını beğenmedim. Sözü Beyza'ya bırakıyorum.
Önce kapıdan girer girmez şu buzdolabının yanında tepsiler direkt benim gözüme çarpıyor. Orada iki tane üst üste tepsi görüyorum. Bence onların orada olmaması gerekiyordu.
Aşkım nereye koyayım?
Yani biz geleceğiz diye dolap işlerini saklayabilirdim mesela.
Ama sığmıyor.
Ben orada bir tepsi... O zaman normal bir yere koysaydın. Burada kaç tane tepsi var yani? Bir, siyah zaten göze batıyor girişte. İki, bunlar çok değer kaplamaz bence başka bir odaya koysan.
Niye başka bir odaya koyayım? Burada kullanıyorum. Burası mutfak ya.
Tatlım biz senin özel misafirleriniz ya, bugün geldik. Bugün için en azından bir kaldırabilirdin.
Ben her misafir geldiğimde eşyalarımı değiştiriyorum.
Sen bizi her misafir olarak mı görüyorsun? Özür dilerim Beyza'cığım.
İşte biz her misafir değiliz de buraya bir yarışmaya geldik. Yarışma programındayız ve ben seni tabii ki de eleştireceğim. Onları kaldırmak zorundasın bence. Ayrıca orası da o kadar göz yoruyor ki. Yani bir kahve köşesi yapmışsın. Üstün evet güzel ama alt kısım bence çok dağınık, karışık. Dün yine beni duvarlarımda yerden yere vurdunuz. Tezgahın üstünde lekeler görüyorum. Fırının burada leke var. Dolaplarında yapışkanlar kalmış.
Aşkım ben ben kiracı, bir saniye lafını kesiyorum.
Bu cam mesela, bunlar da lekeli. Yani
Ben kiracı olduğum için orası zaten bana ait değil, buradaydı. Onun üstündeki lekeler, lekeler de çıkmıyor. Yani ne yapsanız evet çıkmıyor.
çıkmıyor. İşte benim de duvarlarım lekeleri çıkmıyor. Demek ki
Ben
Ama sen badana yapabilirdin
insanın başına gelebiliyormuş.
bir bez
İşte
hayatım, yani boyayabilirdin.
alabilir miyim?
yapamadım işte, evet, ani geliştiği için yapamadım.
Bir bez alabilir miyim? Lekeler çıkacak mı çıkmayacak mı bir bakalım. Bence gayet de çıktı lekelerin ama bir de havlu kağıtla çıktı. Yani bunun şimdi e, kiracı olmakla ne alakası var temizlik yapıp yapmamanın?
Aşkım zaten siz orayı sordunuz, orayı sormadınız bana.
Hayır, genel sordu Beyza.
Yok, ben orayı da söyledim.
Buraya da dene- deneyelim. Vallahi İpekçim e, gayet de lekeler de çıktı ve tozları da ben şurada görüyorum. Beyza'cığım görüyor musun?
Ben bir toz göremiyorum orada.
Evet.
Yani siyah olduğu için toz toplaması normal değil mi?
Ama sen şimdi iddia ediyorsun ya ben kiracıyım, benim ona yapabileceğim bir şey yoktu. Biraz özenli silseydin.
Kızlar burada lekeler zaten duruyor. Yani tamam o zaten tamam toz olabilir.
Canım bak. Buradaki beyaz leke duruyor mu şu an?
Tamam toz olabilir ama oradaki lekeler hala duruyor.
İpekçim sen eleştiriyi gerçekten kabul etmiyorsun.
Aşkım niye niye kabul edeyim ki?
Bak buradaki leke çıkıyor.
Olmayan bir şeyi neden kabul edeyim?
Olmayan bir şey mi? Az önce biz lekeyi
Az önce
Tamam orada
sildik ama
vardı leke, şu an
olabilir.
tozlar da bu
çıktı.
Ben o tarafı, ben o taraftan bahsediyorum.
şekilde. Biraz sakin kalırsan sevinirim.
Oldu olacak mı? Çamaşırlarımı da yık istersen.
Canım e, çok mu çamaşırın var? Herhalde onları da yıkamayı unutmuşsun. E sen almayınca e, mutfağının tozunu malum bana kaldı, ben alayım dedim.
Temizlik yapmaya mı geldim buraya?
E sen yapmamışsın, ben yapayım dedim hayatım.
Ben gayet ben gayet temiz olduğumu düşünüyorum. Oradaki Lekeler çıkmıyor.
Kime göre, neye gö- çık bak hala iddia ediyorsun.
Bana göre.
Le- lekelerin çıkmadığını çıkarttım diyorum.
Bana göre.
Beyza'cığım çıkarttım mı?
Evet, kamerada gördü zaten bunu.
Bak senin üstün bile siyah.
Tozdan çok leke, tozdan çok İpekçim tozdan çok lekeden bahsettik.
Senin, senin üstünde bile toz var yani. Bak buraların bile tozlanmış. Ben de senin tozunu alayım.
Beyaz beyaz lekelerin vardı. Lekelerini sildim. Niçin kabul etmiyorsun?
Tamam beyaz lekeleri, tamam beyaz lekeleri kabul ediyorum.
Bu kadar bunu söyleseydin baştan bu kadar uzamazdı zaten.
Tamam beyaz lekeleri
Sözü Beyza'ya bırakıyorum.
Bu arada ben beyaz eşyalarının fiyatını alabilir miyim?
o zamandan altı bin liraya falan almıştım.
Hı hı. Arka tarafta da bir koltuk takımı ve masa görüyorum. Ee, hemen kısaca, kısaca yorumlayayım. Burası ayrı bir yer diyorsun. Kiracı da olsan bence öyle bir sürgülü kapı yapabilirdim.
Evet eşimin.
Madem ayrı bir yer diyorsun, ayrı bir konsept diyorsun. Ee, masan çok büyük kalmış. Lambeder kesinlikle çok büyük olmuş. Bir de koltuk takımının e, fiyatlarını merak ediyorum.
Koltuk takımım üç bin lira. Masayla oradaki tekli e, sandalye. Onun zaten devam bir tane daha vardı ama oraya sığmadığı için şey yapamadım.
Hı hı.
Göreceksiniz zaten e, yatak odamda. Birini oraya koymak zorunda kaldım yerim olmadığı için.
Hı hı. Hı hı.
Onların ikisi de e, üç bin lira.
Hı hı. Teşekkür ederim. Benim yorumum bu kadar.
E, halının da yani halı mı kilim mi bilmiyorum ama onun da bir fiyatını öğrenebilir miyiz?
Sana göre kilim ama yeni aldım. E, bin lira civarındaydı.
Bunu mu, buna mı para verdin?
Evet.
Keşke hiç vermeseydim bin lira.
Yenisini sen getirirsin o zaman.
Beyza ve Dilara, yorumlarınız bu kadar mı?
Evet.
Evet, bitti.
O zaman Narin'le Cansu'yu da alalım ve hep birlikte İpek'in yatak odasını yorumlamaya gidelim.
Hadi kızlar.
Hadi geçelim.
Hadi gidelim.